Merhaba arkadaşlar. Bugün size Seba Kafes'in rulo sistemli bir kafesini tanıtmaya çalışacağım. Kendi kullandığım. Bildiğiniz gibi kanaryalarda ve akvaryumlarda kullandığım malzemeleri fırsat buldukça sizlere tanıtıyorum. Bu da Serkan Navruz arkadaşımızın yaptığı çok güzel bir sistem. Seba Kafes adıyla geçiyor. www.sebakafes.com internet sitesi var. Bu internet sitesini aşağıdaki videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Aynı zamanda Serkan Navruz'un da Facebook adresini de aşağıda bulabilirsiniz. Sorularınızı ona sorabilirsiniz. Sağ olsun, gerçekten her konuda çok yardımcı oluyor. Bu kafesleri İstanbul'da kendisi. Görüştük, sipariş verdik. Çok güzel bir şekilde kargoladı, paketledi ve bana gönderdi. Ve ben bu kafesleri de tek başıma kendim kurdum. Hiçbir alet edevat kullanmadan. Kullanımı çok güzel, kurulumu çok güzel, çok pratik. Şimdi bu kafesle ilgili detayları size anlatmaya çalışacağım. Çok farklı ölçülerde ve boyutlarda var. İnternet sitesinde zaten incelersiniz. Ben iki değişik kafesi almıştım. Şu dörtlü set. Bu dörde bölünebiliyor bu kafes gördüğünüz gibi. Şu anda erkekler tek tek duruyor. Eşya atarken mesela bunu ikiye bölerek kullanacağım. Çok rahat ve geniş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi 4x4 16 tane göz oluyor. Yanında da bir aynı şekilde var. 4 gözlü. Aynı şekilde 3 gözlü olanından da almıştım 2 tane. Koyacağınız yere göre, istediğiniz ölçülere göre. Bunlar şu anda hepsi açık. Dişilerim var burada. Gördüğünüz gibi bütün bölmelerde kaldırıp tek bir kafes olarak da kullanabiliyorsunuz. Gayet rahat oluyor. Burada dişler olduğu için bütün bölmeler açık ve dişiler rahatça uçuyor. Buraya yavrular da koyabilirsiniz aynı şekilde. Bu istediğiniz ölçüleri, kapının nerede olması gerektiğini, kafesi kaça bölmeniz gerektiğini hepsini Serkan kardeşimize söyleyerekten istediğiniz şekilde kafesleri o imal ediyor, üretiyor. Size o şekilde gönderiyor. Bu açıdan da çok güzel bir şey bence. Yani mesela ben şöyle göstereyim.
Kapıların şekillerini, şemallerini kendisine bu şekilde olmasını söylemiştim. O da aynı tarif ettiğim gibi yaptı, gönderdi. Ben buraya yukarıya yavrulukları takıyorum. Böyle yaylı bir kapı var. Ama ortadan da giyotin kapı olsun istemiştim. Tek elle mamalık falan alması, kuşu yakalaması çok rahat. İki elinizi kullanmanız gerekmiyor. Bu tarz kapılarda iki elinize ihtiyaç alabiliyorsunuz. Bir elle kapıyı tutuyorsunuz, bir elle elinizi içeri sokmaya çalışıyorsunuz. Yani şu kapılar çok pratik değil. Giyotin kapılar çok rahat. Ama dediğim gibi kullanımınıza göre, kendinize göre nasıl bir kapı sistemi, nasıl bir kafes, boyutları ne olmasını istiyorsanız Serkan kardeşimize söylüyorsunuz, o yapıyor, gönderiyor. Mesela bunlarda ikişer tane yemlik var. 3 tane yemlik koyabilirsiniz. Tek yemlik koyabilirsiniz. Ben ikişer tane olmasını istedim. Birine işte karışık yem koyuyorum. Birine sade yem koyuyorum. Veya zamanı geliyor farklı tohumlar koyuyorum. O şekilde kullandığım için ikişer yemlikli yaptırdım. Ama 3 yemlik de olabilir. Kafesi biraz boğar ama sizin isteğinize göre. Sonuçta çünkü eş atarken ben bu orta bölmeyi çıkartıyorum ortada. Bu sefer 4 tane yemlik kalıyor. Bir eş için, yavrular için 4 yemlik yeterli zaten. Dediğim gibi kafes nasıl istiyorsanız o şekilde yapıp üretilip size gönderiliyor. Çok küçük bir detayı vardı. Onu sanırım yeni kafeslerde çözdüler, yaptılar diye hatırlıyorum. Şimdi bu ara bölmeler ben şöyle gördüğünüz gibi mandalla tutturdum. Bu mandal olmadığı zaman kuşlar bunu oynarken oynarken bunu açıyorlar bir şekilde kendilerince. Sonra kendi birbirlerinin aralarına geçmeye başlıyorlar. Ben bunu küçük bir mandalla çözdüm. Bu işi de hallettik ama sonraki yeni kafeslerde bunu çözeceklerini zaten söylemişlerdi. Çok da önemli bir şey değil. Bir tane mandala baktı işi çözdük. Aslında bu ara bölmeleri için tel bölmeler var. Onların zaten yani bir saniye hemen göstereyim size onları da. Evet. Şu aralara tel bölme geliyor. Bu da zaten şu bölüm kafesin arkasına tutturulduğu için bunun hiçbir şekilde oynama ihtimali kalmıyor. Ama ben böyle Serkan kardeşimize kuşlar birbirini görmesin PVC yaptım dediğim için tabii o detayı yapamadı büyük ihtimalle. Sonraki kafeslerde onu düzelteceğini söylemişti bana.
Bu erkekleri yan yana koyduğum için birbirlerini görmesini istemiyorum. Bu şekilde kullanıyoruz. Ama bunu nerede kullanabiliriz? Eşe atacağız. Dişiyi bir tarafa koydum. Erkeği bir tarafa koydum. Arasında bunu koydum. Birbirlerine alışma süreçleri olması için bu telleri koyuyorum. 2-3 günde bu şekilde takılıyorlar. Sonra bu bölmeyi de çektiğin zaman zaten aradan komple dişiyle erkek yan yana iki gözde birden durmuş oluyor ve çiftleşme için geniş ve rahat bir şekilde kafes olmuş oluyor. Ayrıca şu alt ızgaralar da çıkabiliyor. Çok güzel bir özellik. Hemen şurada bir kuş olmayan kafeste göstereyim size. Bunları çıkartıyorsunuz, temizliyorsunuz kendinize göre. Çok pratik, kullanışlı gerçekten. Hoppa. Pardon. Şuradan bunu çıkartıyorsunuz. Alt ızgarayı temizliyorsunuz. Pırıl pırıl yapıyorsunuz. Ve tekrar yerine koyuyorsunuz. Bu zaten rulo sistemde bu ızgaralar var. Ama başka kafeslerde de ızgara bence mutlaka kullanılması gerekiyor. Çünkü kuşlar yerdeki pisliklerle temas etmiyorlar. Kendi pislikleriyle ağızlarına dokunduğu zaman, onlarla temas ettikleri zaman farklı hastalıklar bulaşabiliyor kuşlara. Izgara kafes, yani kuş bakımında çok gerekli bir şey zaten. Rulolu sistemlerde mecbur var da diğer türlü kafeslerde de olması gerekiyor. Kuşların pisliklerle temas etmemesi gerekiyor. Sonra bu rulolu kafeslerle başka bir özelliği anlatabileceğim. Sanırım hepsinden bahsettim. Şimdi birlikte rulo sistemin tam olarak nasıl çalıştığını göstereyim size. Ve bir de şu detayı da bahsedeyim. Kuşlarımızın bakımını haftalık yaparsak çok güzel olur, çok verimli olur, temiz olur, hijyenik olur. Yani haftalık kafes temizliği kanaryalar için şart açıkçası. Yani 2 haftada bir yaptığınız zaman fazla gelebilir. Yani kuşlar, o pislik çok fazla birikiyor. Mesela bunlar hep bir haftalık. Ben haftada bir gün yem, su ve altlarının temizliğini yaparım. Kanarya bakımında bu şekilde haftalık bir bakım yeterlidir. Daha sıkına gerek yok. Ama 15 günlük periyotlarda bunu yaptığınız zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü hijyen önemli kanaryalar için. Hemen bitlenebilirler. Farklı hastalıklara yakalanabilirler. O yüzden yemini, suyunu, alt temizliğini haftalık yaparsanız çok iyi olur. Şimdi şöyle bir geniş açıdan nasıl ayarlayabilirim? Şuradan yapalım onu. Bir taraftan çekeceğim, bir taraftan gelecek. Şuraya hemen altına çöp kovasını da getireyim ben. Bir saniye beklerseniz.
Şöyle rulonun altına çöp kovamıza koyuyoruz. Çünkü şöyle köşede biriken yem atıkları falan da hep yere dökülecek ben toplarken. Zaten en sonunda da işim bittiği zaman kağıdı alıp bu aşağıya atacağım. Bir de şu rulo ile ilgili bir şey anlatacağım, bir saniye. Serkan kardeşimiz daha önceki ruloları böyle hani havlu kağıt mantığıyla cırt cırtlı, yırtmalı yapmıştı. Güzeldi ama şöyle bir dezavantajı vardı. Onlar hep belirli bir santim ölçüsünde standart cırtlar vardı. Yani fazladan birçok kağıdı boşa atabiliyorduk. Çünkü o cırt yerini yakalayana kadar temiz bölümü de alıp kesmek, yırtmak, cırtından koparmak zorunda kalıyorduk. Şimdi tek parça halinde yapmış. Öyle hiçbir cırt cırtı yok. Tek yekpare bir kağıt başından sonuna kadar. Bence güzel olmuş. Çünkü tam işinin bittiği yerde kendin makasla kesiveriyorsun ve hiçbir kağıt zayiatı olmuyor. Şimdi onda ne demek istediğimi biraz sonra anlatacağım size. Nasıl bir şey olduğunu. Şimdi ben size şöyle geniş bir açıdan gösterebilir miyim diye kamerayı ayarlamaya çalışıyorum da. Bir saniye. Sanırım şuradan, evet, süper olacak. Başından sonuna kadar görünebilecek. Ama ben çöp tenekesini almayı unuttum. Bir saniye daha bekleteceğim size. Evet. Şu anda sistemimiz hazır olacak. Aynen öyle. Şu aşağıya çöp tenekemizi getirdik. Burada göründüğü gibi. Şimdi ben çekeceğim pis tarafları. Direkt temizi gelecek. Çekerken şu şekilde rulo yapıyorum. Tabii çöp tenekesini direkt aşağı koyarsanız direkt altına da atabilirsiniz ama ben böyle bir yöntem kullanıyorum. Dediğim gibi şuradan bakın biriken yem kırıkları, boş yemler genelde. Dolusu da var tabii ki de. Şu anda çöp tenekesine düşüyor. Ben de bu şekilde toparlıyorum.
Büyük kolaylık rulolu sistemlerde. Birçok rulolu sistemde mantık aynı şekilde zaten. Şimdi öbür taraftan temiz kağıt geliyor. Şu anda pis ve yem atıkları olan kısmını alıyorum. Şimdi bakın dediğim şey geldi. Burada bitti pis kısım. Eskiden cırt cırtlıydı bunlar. Atıyorum şuradan bir cırt cırtı vardı. Yırtma yeri vardı. Şu kadar bölüm boşa gidiyordu. Ama benim şu anda işim bitti. Temiz kısma geldim. Ben buradan makasla kesiveriyorum. Ve hiç kağıt boşa gitmiyor temiz bölümü. Sonra pis kısmı da şuraya attım mı temizlik işlemim bitti. Gördüğünüz gibi tertemiz kafesimiz altı temizlendi. Yani bir dakika sürmedi bile. Şimdi yavaş yavaş diğer bütün kafeslerde bu işlemi yapacağım. Ama ben size göstermek için bir tanesini yapayım dedim. Şuradan kameramızı da çıkartalım. Ve bu şekilde Rulolu kafesi, Seba Rulolu kafesi size tanıtmış olayım. Dediğim gibi kafesin bütün özelliklerini anlatmaya çalıştım. Çok pratik kullanımı, rahat, kurulumu çok kolay. Atıyorum 2 gün, yani ilerleyen zamanlarda ben buradan taşımak istesem bu kafesleri söküyorum. Dümdüz bir hale geliyor bunlar. Yani şu kadarlık bir kutunun içinde geldi hepsi. Bütün malzemeleriyle baştan sona. Altta işte ayakları var. Ayağın altına bir de tekerlek bile konulabiliyordu ama ben tekerlek koymayı tercih etmedim. Direkt yerde oldu. Hani bir aynı odanın içinde bir yerden bir yere taşımanız gerekirse tekerleğiyle bile sürükleyebiliyorsunuz. Gözlerini işte göz göz kullanıp tek tek kuş koyabiliyorsunuz. Hepsini açaraktan da daha çok kuş koyabiliyorsunuz. Hepsini zaten uygulama olarak gösterdim size. Temizlik olayı zaten rulolu sistemlerde hepsinde aynı, çok pratik, kolay. Bugün de hem rulolu Seba Rulolu kafesi tanıtmış oldum. Hem kuşların temizlikle ilgili ufak bilgiler vermiş oldum. Bu şekilde de bugünlük videomuzu tamamlamış olalım. Umarım faydalı olmuştur bu videomuzda. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanındaki kırmızı zili de aktif hale getirerekten de eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum ve sizin beğenilerinize sunuyorum. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Bugünlük de videomuz bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.